Valla şimdi şöyle söyleyeyim. Hani iki tarafta baron, iki tarafta ihtiyaçlarını karşılar birbirinin. Biz sizden silah, siz bizden uyuşturucu artık alırsanız.
Tabii ki.
Şu anda şehirde büyük sevkiyatlar yapmayı düşünüyoruz.
Tabii.
Eğer alacağınız miktarı bize önceden belirtebilirseniz cinsiyle, türüyle beraber biz hazırlayacağız. Son yarım saat içinde de size yeri bildireceğiz. Bu son yarım saat olması sebebi de başkası tarafından ifşalanıp polis tarafından basılmaması. Şu an kendileri LS Cartel'in hudunda konaklıyor. İsterseniz oraya da bir uğrayalım.
Tamam tamam bas.
Devam devam. Sıkıntı yok.
Arturo LS Cartel huduna bas. Böyle gaza getiriyorum abi bunları.
Hı, arkada belli zaten hepsi birbirine yarışıyor. Benim aracı bir alın oğlum ya. Sanayide yattı araba.
Alırım abi alırım vallahi alacağım.
Bak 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 ne yapıyor bak bak. Bu arabanın kilometresi kaç oldu?
Bu tarafta ya.
Bu arabanın kilometresi. Abi bu araba ben geçen satmak için kilometresini sıfırladım. Ama şu anda 8000 var.
Hmm.
Sıfır aldım ya ben. Bunlar ne yapıyor ya? Bunlar kafayı yemiş. Siz kafayı yemişsiniz vallahi. Bunları bir ara abi biz ehliyet
Buralar buralar.
Hangi bile?
alalım tekrardan ya.
Çocuklar hızlı hızlı.
Los Santos ehliyeti düzgün veremiyor. Biz kendi ellerimizle verelim.
Aynen. Biz de eskiden hızlıydık. Evet.
O kadar değil mi abi ya?
Çocukları anlayışla karşılıyorum. Bak görüyor musun bak.
Şunlara baksana. <laughs> Tek teker yapıyorlar.
Yetenekli adamlar oğlum.
Bakalım açacaklar mı? Yok mu?
Diğer kapıya geçelim ya. Diğer kapıdalar gibi gözüküyorlar.
Yok yok geliyorlar.
Diğer kapılar şu arka
Dur dur geliyorlar
Diğer
kapıdalar evet.
geliyorlar.
kapıdalar, diğer kapıdalar. Yani gelsinler buraya da bir zahmet.
Arka bak.
Gelsinler oğlum bekle adamların kapısına 20 araba dayandık.
Hydra'mız nerede?
Jet nerede jet?
Bekle kapı kapalı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bir dakika aga, sizi bekleteceğim burada.
Kardeşim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şu arkadaki Ares.
Efendim.
Şu arkadaşla bir ilgilen de ileri geri yapmasın.
Beyler artık arabalar. Hadi.
Selamun aleyküm baylar.
Aleykümselam.
Çık ne var çık. Ha,
Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Bu şimdi siz uyuşturucusunuz değil mi? Doğru mu?
Evet.
Beyler hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Gelin şöyle balkona gelelim.
Tamamdır.
Aynen beyler, buyurun.
Beyler çok ses getirdik. Yetmet, bazılarınız kule çıktı sizden. Arthur onları bir ayarlasın.
Tamam.
Bizimkiler. Gelsin.
Efendim.
Araya sızan
Tommy.
Baba bir şey olmaz. Bir şey olmaz buradayken ya. Kim basabilecek ya? Hangi yenge?
Yok, basacağım değil. Gelmeden önce haberimiz.
Kimse yenemez, kimse de basamaz amına.
Tüm şehir burada oğlum, kim tutuyor?
Harbi ya. Yani şuraya bir bomba düşse var ya. Yani devlet yıkılır, devlet çöker.
Boku
Gemiye gel, gemiye. Nereye gidiyorsun Kurt? Nereye gidiyorsun? Gel.
Gelin aga, buraya gelin. Buraya buraya.
Buraya buraya.
Arkadaşlar silah çekiyor galiba.
Kim çekiyor aga?
Şu arkadaş.
Taşıyorlardır, taşıyorlardır. Çekmez.
Oğlum açmayın şu şarkıyı ya.
Beyler beatbox yapalım.
Beyler şu şarkıyı bir açmayın ya.
Şimdi bir saniye, herkes dursun bir.
Kulaklarda sorun çıkıyor.
Sadece patron ve patron yardımcıları gelsin. Bir de uyuşturucu baronu. Diğerleri aşağıda kalsın.
Tamam, bizden Ares, Arturo gelin abi.
Tamam reis.
Diğerleri kalsın.
Şarkıyı seviyorsunuz galiba beyler. Şu şarkıyı bir kapatın da ben geleceğim.
Kanka ben de geleyim.
Kalabalık yapmayalım aga, gelmesin.
Gelin aga, şöyle gelin.
Tamam beyler, siz gelmenize gerek yok.
Michael bizim ekibi aşağı indir. Hoş geldiniz.
Buyurun beyler, rahat buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Geçin şöyle.
Buyurun, rahat buyurun.
Beyler kusura bakmayın, ayağımı uzatacağım.
Hiç problem değil. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İnşallah kötü bir haber değildir ya da iyi.
Yok yok yok.
İnşallah iyi bir haberdir yani.
İyi haberlerimiz var.
Tabii ki.
İyi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, eyvallah.
Öncelikle kendimi tanıtayım ben. Ben Tuğkan Altay. Silah baronuyum. Bu hududun da sahibiyim zaten. Beni Atmaca'dan birçok kişi tanır zaten. Size çok geliyorum size.
Evet evet.
Sizinkiler de zaten bizi bilir. Bunlar da bizim ekip zaten.
Evet.
Yani bir Atmaca'dan herkes birbirini tanıyor bizimkiler.
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim. Hani iki tarafta baron, iki tarafta ihtiyaçlarını karşılar birbirinin. Biz sizden silah, siz bizden uyuşturucu artık alırsanız.
Tabii ki.
Şu anda şehirde büyük sevkiyatlar yapmayı düşünüyoruz.
Tabii.
Eğer alacağınız miktarı bize önceden belirtebilirseniz cinsiyle, türüyle beraber biz hazırlayacağız. Son yarım saat içinde de size yeri bildireceğiz. Bu son yarım saat olması sebebi de başkası tarafından ifşalanıp polis tarafından basılmaması. Çünkü biliyorsunuz artık polisler bu uyuşturucu sevkiyatının peşine düşmeye başladı.
Göz açtırmıyorlar bize ya.
Aynen o şekilde aynen.
Ya zaten bizim de uyuşturucuya ihtiyacımız vardı kalmamıştı zaten. En son işte böyle kendime ayırdıklarımı dağıtmaya başladım birliğe.
İyi doldururuz depoları.
Zaten lazımdı. Sizde hangi mallar var peki?
Vallahi şu an bizde her şey var. Her çeşit üretiyoruz.
Metamfetamin en iyisi oydu diye hatırlıyorum.
Var. Hani var.
Onun bir fiyatını öğrenebilir miyim ben sizden?
Aynen dostum o.
Aynen fiyatta bir anlaşalım.
Şimdi Sabri abi geçen sürede kendisi uzun yoldan geldiği için çok fazla demiyorum onu. Ben size bir özet geçeyim. Eğer uzun vadeli bir anlaşma olacaksa zaten tanıyoruz birbirimizi. Toplu biz indirim yapıyoruz.
Tabii ki.
Hele de tanıdıksa daha da indirim yapıyoruz. Hani şu anda fit konuşmuyoruz biz çok fazla. Daha çok alınacak gramı öğrenmeye geldik. Dolaşıyoruz o yüzden. Hani kafanızda bir gram varsa diyorum 1 kilodur, 100 gramdır, 200 gramdır.
Aynen. Aynen.
Onu bize belirtin. Ondan sonra size fiyat bildiririz.
Yani biz bir ilk şey olarak bir 100 gram alalım.
100 gram anladım.
Sizin silah ihtiyacınız var mı peki?
Silah. Vallahi soralım bir tane. Ne var sizde silah? Her türlü mü yoksa
Vallahi sen ne satıyorsun, ben her şey mevcut.
Bizde her türlü değil. Deagle var, pompalı var, Colt var, Uzi var. Bunlar var.
Colt kaça?
Koltuk kaça satıyorsun?
AK ne kadardır?
AK bize hani gelmiyor. Sebebi çünkü devlet çok fazla sıktığı için AK bizden değil.
Deagle ne kadar reis?
Sen koltuğu söyle. Kolt ne kadar?
Koltuğu biz 65'e mal ediyoruz. Size 70'e veririz. Çünkü biz 65'e alıyoruz.
Umut, şu arkadaşı alalım dışarı lütfen.
Hadi Size az daha toplu indirim yaparız. Siz bize neler alacağını liste halinde verirseniz.
Ne oluyor? Ne oluyor beyler?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Gerek yok yalnız ha.
Ne oluyor? Gelir mi?
Deagle ne kadar reis?
Ben şöyle yapayım. Ben size listeye bulduğunuza göndereyim evinize.
O zaman Aynen biz öyle yapalım. Listeleri karşılıklı fiyatları falan birbirimize yapıştıralım.
Aynen. Bizden size ben bir ekip gönderirim.
Ondan sonrasında tekrar bir buluşup sevkiyatı gerçekleştiririz.
Ha, bir de onun dışında beyler
Tamam.
ben şimdi yeni geldim şehre bugün. Uzun bir süre yoktum. Sizi bir evde ağırlamak isterim ya. Bir çay kahve içelim.
Tabii ki.
Baronluk nasıl gidiyor sizin?
Ortam bir sessizleşti ya.
Baronluk mu? Son zamanlarda bu LSPD'nin sürekli hudumuza jet indirmesi durumunda fazla bir şeyler yapamıyoruz. Çünkü günlük şey uçuyor, jet uçuyor tepemizde. Hatta adam jetini artık buraya park ediyor LSPD. Geliyor geri buradan alıyor geri gidiyor. Yani o kadar içimize girdiler artık. Bugün işte toplantı yaptık. Departman şefi ile özel bir görüşme yaptık telefondan. Yani ismimizi bilemiyor tabi. Bayağı bir tehdit ettik onu. Artık sıkacakmış. Yani salacakmış buraları. Yoksa dedik ona, uyardık. Yani bir daha eğer böyle bir şey olursa direkt LSPD'ye baskın atacağız biz. LSPD binasına. Çünkü artık biz de sıkıldık. Her gün buraya jet helikopter iniyor. Polisler artık önümüzde balık tutmaya başladı.
Ya dün 6 tane PD düşürdüm. Snake de 9 tane düşürdü yani. Hala bıkmadan geliyorlar babalar buraya.
Yok yok, tükenmezler. Bizim evde öyle artık. Yani evde durmuyoruz artık. Sıkıldık yani, dışarıda şey yapıyoruz.
Ya biliyorum ya, zaten size ben hep geliyorum.
Ben ne zaman atmacaya gitsem atmacada hep bir sniper sesleri duyuluyor ya ortada.
Değil mi? Alıştık artık.
Salmıyorlar. Adam artık oyun zannediyor burayı. Geliyor daha bir el sallıyor. Bir havaya sıkıyor. Başlıyor ondan sonra.
He, hayır, gece de uyutmuyorlar ki arkadaş. Parkta yatacağız artık.
Bu işler böyle.
Peki bizden başka bir isteğiniz var mı? Hani özel ekip, hani adam.
AK Gelirse söylerseniz iyi olur.
Neyi?
Onu ben size söylerim.
Elinize AK geldiğinde söylerseniz iyi olur dedi.
Gelince.
AK mi? AK kişisel satan var ya. Kişisel bizden hani fazla AK'si olanlar var, onlar satıyor zaten. Ben size liste halinde gönderirim.
Bana bir AK lazım ya, var mı AK satan?
Reis sen Deagle'ı kaça satıyorsun?
Ben size liste göndereceğim zaten evinize.
Tamamdır, tamamdır.
Sizin lideriniz Aynen.
Ben yaya aileye.
İyi o zaman beyler biz yavaştan kaçalım.
Tamamdır.
Görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Siz de Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
Siz de Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
İyi günler.
Görüşürüz.
Arkadaşları
Ares abi.
Efendim?
götürelim.
Reis bana bir kol
Herkes bir dövmelerini açsa mı acaba?
Ya şu an mı? Şu an şeyde ya, fabrikada.
Yaptırırız gerek.
Burada taşımıyor sürekli.
Adamlar fakir fakir dolaşacağız diye. Fakirlik zor be arkadaşlar.
Ya fakirliği benden öğreneceksiniz.
Sabri abi ben gideyim önden klimayı açayım.
Tamamdır.
Pardon, pardon.
Beyler Falcon nerelerde ya? Buralarda mı?
Falcon geçici olarak bir yurt dışına sefer yaptı.
Ha.
Yarın gelir diyor.
Ares buradan nereye? Eve mi geçiyoruz?
Buradan eve geçelim. Sabri abi çok yormayalım. Yarın tekrardan devam ederiz. Buyur Sabri abi.
Tamam, tamam.
Tamamdır haydi. Beyler haydi. Hatta şey yapalım Ares. Eve geçelim. İşi olan dağılsın evine gitsin.
Tamam abi, evde de birkaç bir şey konuşacağım.
Tamamdır haydi.
Abi ben sizin araya geleyim mi? Araç hepsi gitti de.
Arthur'un arabasına bin. Arthur'un arabasına bin.
Arthur nerede?
Görüşürüz. Yine
Görüşürüz, görüşürüz.
Abi önümü göremiyorum. Abi önümü <laughs> göremiyorum. Aha.
Ne
Uçtu.
Neyse eve gidelim.
Bir IGS'den
Eve gidelim. Tamam, İGS'den geçme, boş ver ya. Direkt eve gidelim istiyorsan.
Tamam abi o zaman.
Ya da geçelim mi diyorsun? Ya da direkt eve sür.
Geçelim abi.
Direkt eve sür.
Arturo süreceğin arabaya sokayım.
Tamam geç, İGS'den geç, tamam geç.
Geçelim geçelim. Geçelim geçelim geçelim.
Oğlum ne oluyor?
Ya Arturo. Düzgün sürün şu arabayı.
Olsa güzel olmaz.
Tak bence çok tek bunlar.
Dur şuradan yavaş geçeyim.
Bir ara Karaman dayıya da uğrayalım ya.
Karaman dayı ya. Allah abi o en son departmana gireceğim falan diyor. Parasızdan bıkmış. Maaş maaş veriyorlar, yemek falan veriyorlar ya. Aldı gelmiş.
Aman.
Yok para istiyorum, para istiyorum.
Neyse haydi bas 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 haydi eve.
Hiç kimse yok ya şehirde. Uyudu millet.